Tamam kapat tamam.
Şey var, kombi var, kombi var orada yanan yerde.
Tamam kapat. Patlat o zaman, burası emin miyiz?
Abi balkonda da yangın var.
Patlat abi.
Bir de kombi var orada.
Evde kimse yok mu?
Yok. Araştırdık. Tam kombinin olduğu yerde yanma var.
Açıldı abi. Gir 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 gir.
Doğalgazı kapatsanız ablam be.
Doğalgazı kapatalım.
Kapattık kapattık kapattık.
Kapatmışlar, kapatmışlar.
Yanıyor mu?
Ha, orada bir tüp var.
Yanıyor yanıyor. Ver. Tamam kaç oradan.
Tamam, kombide yanan bir şey yok.
Kaç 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 kaç.
Ha, hava boş. Burayı bir hortum çekelim biz, değil mi?
Tamam çek çek. Dur. Bu ne? Nerede sıkıyorlar?
Ya da aşağıdakini çekiyorlar.
Aşağıda mı sıkıyorlar?
Tahsin dikkat et.
Tamam.
Şu ufak tüp var.
62-17 komuta. Balkonda yanma vardı. Müdahale edildi, kontrol altında.
Mehmet abi, bunun şartelini indiriversene bu binanın ben. Şu girişte.
Abi gelmedi.
Evet. Tamam öyle yapalım.
Nereye çatının?
Üste çıkmadı abicim, üste çıkmadı.
Hayır, yanan bir şey yok orada şimdilik.
Orada bir şey yok, orada bir şey yok.
Ama o depoya da yine bir bakalım ki o depoya bir şey.
Dur Engin.
Tamam burası yanıyor da.
Şu gideri açalım dur Engin.
Hı?
Gideri açalım. Ha.
Evet, dur.
Dur. Şuraya bir kova su versene şuraya.
Demirler çok sıcak abi.
Az oraya tutsun karşıdan Tahsin. Şuraya doğru, içeri doğru tutsun. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Komple yanar abi.
Abi 2 dakikada bu hale geldi. Ben kasabın köşede. Kağıt parçaları çıktı çok fazla. Biri kağıt. Ah.